Kalamış sahili halkındır diyoruz. Tarihi boyunca insan doğa ile savaşta devam etmektedir. İnsanın doğa ile savaşını kazanırsak biz de kaybedeceğiz. Bugün sahillerinde denize giremediğimiz Marmara'ya bir bakın. Marmara Denizi'nin yaşaması için gerekli çalışmaların yapılması yerine kıyılarımızın yapılaşmaya açılması, sahilde kamu arazileri satışlarını izliyoruz. Biz bugün Kadıköylüler olarak burada bulunmamızın nedeni bunların olmasını istemediğimiz için buradayız. Bu kent yağmasına karşı kıyılarımıza, yeşil alanlarımıza, denizimize sahip çıkmak her İstanbul'un ve Kadıköylü'nün en doğal hakkıdır. on yıldır Fenerbahçe Kalamış Yat Limanı hukuk ihlalleriyle özelleştirilmeye çalışılıyor. Yat limanının bulunduğu bölge arkeolojik ve doğal sit alanı olması nedeniyle yapılaşma sınırı olması gerekiyor diyoruz. Yapılaşma artmamalı, bu haliyle kalmalı. Yat limanı hukuk ihlaliyle ÇED raporu olmadan dört yüz otuz sekiz bin metrekareye çıkartılmak isteniyor. Fener Kalamış Yat Limanı iki bin on beş yılının hazır, hazır, hazırlanan planlarla çevresel etki değerlendirmesi raporu yoktur. Dolayısıyla plan iptal edilmiştir. Tek ÇED raporu olmadan bu planlar yapılamaz denmiştir. Bu hukuk mücadelesinin yanında ayrıca bütün bunlarla Kadıköylülere ulaşırken bir de yirmi bir Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde bir kararname ile Kalamış Yelken Kulübü'nün bulunduğu üç bin üç yüz metrekare arazinin de özelleştirilmesi gündeme geldi. Bizler kentimize sahip çıkan duyarlı Kadıköylüler olarak yat limanına ilişkin özelleştirme süreci devam ederken Yelken Kulübü'nün arazisinin de özelleştirme kararı üzerine merak ediyoruz. Fenerbahçe Kalamış yaşam alanından ne istiyorsunuz? Derdiniz ne? Kadıköy'le alıp veremediğiniz ne? Marinanın kapasitesini arttırmak, biz Kadıköylüler için yat kullanımı sayısını arttırmak, daha fazla yat kullanıcısını açmakla Kadıköy'ün kıyılarının kullanılamaz hale geldiğini görüyoruz. Betonlaşmanın arttığını görüyoruz. Buradan sahillerimizi satan ve bizi denizden uzaklaştırmak isteyenlere sesleniyoruz. Anayasa ve kıyı koruma maddelerini unutmasınlar. Anayasamızın kırk üçüncü maddesi, Kıyı Koruma Kanunu'nun beşinci ve altıncı maddeleri. Bunların hepsi kent yaşamında halkın denizle bulun-, buluşması için konmuş maddelerdir. Kıyı herkesin eşitlik ve serbestlikle yararlanması için açıktır. Buralara hiçbir yapı uygulanamaz. Duvar çiti, parmaklık, tel örgü, hendek, kazı ve benzeri engeller olmamalıdır. Madde altıdır bu. Ama bugün burada bir sürü yapılaşma söz konusudur.
Fenerbahçe burnundan Kurbağalıdere ağzına kadar olan bölgede Kadıköylünün kıyıya erişimi engellenmektedir. Yapılaşma, inşaat yoğunluğu dokuyu bozacaktır. Ekolojik dengeyi bozacaktır. Hava koridorunun kesilmesine neden olacaktır. Kıyılarımıza, yeşil alanlarımıza bizler sahip çıkacağız. Denize, Fenerbahçe'ye, Kalamış Koyu'na, Kalamış Parkı'na sahip çıkıyoruz. Çıkmaya devam edeceğiz. Başta biz Kadıköylüler olmak üzere İstanbul halkının büyük çoğunluğunun karşı çıktığı, doğaya, çevreye ve ekolojik dengeye zarar verecek nitelikli Kalamış Yat Limanı projesi kararı geri dönüşü zor bir siyasi karardır. Kadıköylünün görüşleri, talepleri ve ihtiyaçları kesinlikle sorulmadan verilmiş kararlardır. Hukuk ve etik anlayışı bir yana bırakarak bunlara karşı mücadele edeceğimizi bir kez daha söylüyoruz. Unutulmasın ki tarihi ve doğa dokusu olan Kadıköy iktidarın rant alanı olmayacaktır. Bir oldu bittiye getirilerek buraya çökme, rant projelerini yaşatma alanına izin vermeyeceğiz. Her türlü meşru hakkımızı savunacağız. Bizler Kadıköylüler olarak direneceğiz. Kadıköy'den elinizi çekin. Kadıköy halkındır, halkın kalacak.